Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artık sezonun belki de son taze fasulyesi, pazardan almış olduğum taze fasulyem. Zaten bu mevsimden sonra artık bulamayacağımızı düşünüyorum. Taze fasulye yapacağız arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimizi gösterdiğim gibi 1 kilo taze fasulyeyi ben temizleyip kenarını kılçıklarını çıkartıp kırdım arkadaşlar bu şekilde. Bir tane orta boy soğanım var. İçinde 4 diş sarımsağım var. Taze fasulyede arkadaşlar sarımsak çok yakışıyor. Israrla tavsiye ederim. Benim domateslerim vardı. Dolapta biraz yumuşamış domateslerim vardı. Ben onları koydum. İsterseniz siz de bu şekilde kullanabilirsiniz ya da yazdan yaptığınız domatesleriniz varsa domates kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim yumuşayan domateslerimi ben değerlendirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Yağımızın ölçüsü neydi bize? Tenceremizin dibini kapatacak kadar yağ koyuyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı koyuyoruz. Ben ocağımın altını yakmıştım. Tencerem bir nebze ısındı. Şöyle hemen biraz da yağımız ısınsın arkadaşlar. Ondan sonra malzemelerimizi yavaş yavaş koyalım. Arkadaşlar ben bunu her videoda söyleyeceğim. Çünkü neden? Yeni yeni izleyen arkadaşlar olduğu için kusura bakmayın, sürekli söylemek zorunda kalıyorum. Ben yemeklerimden tuzu tamamen kaldırdım sağlık sebebi nedeniyle. Ama sizlere ölçülerini söyleyeceğim, ne kadar kullanmanız gerektiğini. Bu yemeğimize bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyoruz arkadaşlar. 2 kesme şeker ölçüsünde ya da bir tatlı kaşığına yakın toz şeker kullanacağız arkadaşlar. O şekilde baharat kullanmıyoruz. Taze fasulyeye hiçbir baharat gerek yok ama domatesiniz rengini vermezse, şayet rengini vermeyecek şekilde ise çok az tatlı toz biber koyabilirsiniz. Ya da çok az salça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an kullanmayacağım bunları. Ama dipnot olarak geçelim. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir de şöyle yağlı kağıdım var. Yağlı kağıdımı ben şu an ıslatmadım. Bunu normal şebeke suyundan ya da nasıl isterseniz ıslatıyorsunuz, büzüştürüyorsunuz. Tencerenin üzerine kapatacağız arkadaşlar. Buradaki amacımız birazcık fırın düdüklü karışımı bir şey yapabilmek için fasulyenin tamamen kendi suyuyla ve domatesin suyuyla pişmesi. Hiç mi su eklemeyeceğiz? Tabii ki bir miktar su ekleyeceğiz ama ağırlıkta sebzemiz kendi suyuyla pişecek arkadaşlar. Şimdi benim yağım kızmış mı bakalım, bir test edelim. Kızmamış daha yağımız çünkü ocağımızın altı çok kısık. Şöyle azıcık açalım, hemen birazcık hızlandıralım olayı. Yağ kızdıktan sonra normal sebzelerimizi attık mı ocağımızın altını kısarız arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar yemeğimize böyle devam edeceğiz. Dediğim gibi artık sezonun son fasulyeleri, biz burada memleketimizde sevilen fasulye olan şeker fasulye daha çok tüketiyoruz. Diğer taze fasulyeler de var ama biz memleket olarak bu fasulyeyi daha çok seviyoruz burada. Biraz daha çekirdekli oluyor ve iç kısımları çekirdek kısmı beyaz renkte oluyor arkadaşlar. Top top oluyor falan. Bu hatta içlerinin çıkarılmış hali şeker barbunya var ya, onun tazesi gibi. O şekilde arkadaşlar. Evet, benim yağım kızdı. Testimizi görüyorsunuz. Biraz şey oldu. Kıpırdamaya başladı yağımız. Şöyle. Ben soğanımı hatta atacağım ama arkadaşlar çok fazla böyle pişirmeyeceğim yani, hani iyice öldürmeyeceğim. Birazcık fasulyenin içinde kendi kendine şey olacak. Yani hafiften çiğden gibi olacak. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Hatta ve hatta domatesini de direkt üstten atacağım. Şöyle. Evet, attık. Direkt fasulyemizi atabiliriz arkadaşlar. Bugün benim emektar yok. Başka bir leğenim var arkadaşlar. Emektarımı bugün kullanmadım. Şu şekilde fasulyemizi attık. Hemen direkt domatesi de atıyorum üzerine arkadaşlar. Bu esnada tuzunu atabilirsiniz arkadaşlar. Bu safhada tuzunu ve şekerini atabilirsiniz. Ben şu an atacağım şekeri de göstereceğim. Hemen hemen şu kadar bir şeker atıyorum arkadaşlar. Tabii ki tuz yok bizde. Sağlık önemli arkadaşlar tabii ki. Bu şekilde ben fasulyemi şöyle bir harmanlayacağım. Domatesiyle karışsın. Evet, hemen hemen her yerine yağ, domates ve soğanı, fasulye birbirine özlenmiş, karışmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde şimdi bırakacağım. Arkadaşlar böyle bırakıyorum. Hemen yağlı kağıdımı ıslatıp geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben kağıdımı ıslattım. Şöyle yumuşadı. Şu şekilde arkadaşlar tenceremizin üzerine böyle kapatıyoruz. Amaç burada fasulyenin kendi saldığı suyu ve buharı dışarıya gitmesin.
Evet, bayağı biz fırınlamış gibi olduk şu an fasulyemizi. Tamam arkadaşlar, yemeğimizin hazırlık aşaması bitmiştir. Bu şekilde artık çok kısık ateşte, dediğim gibi kısık ateşte kendi kendine buharıyla ve suyuyla, lezzetiyle pişecektir. Daha sonra kenarından ara ara kontrol ettiğimizde fasulyenin su durumunu göreceğiz. Ne kadar su isteyecek, istemeyecek ona göre bakıp daha sonra su takviyesini o şekilde yapacağız arkadaşlar. Şu an bizim yemeğimizin hazırlık aşaması bu kadar. Biraz pişsin. Daha sonra devam edip bakalım arkadaşlar.
15'inde 10'unda da gelebilirim dedi. Yani İrem'e bağlıyız daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, fasulyemizi bir kontrol edelim mi? Ne dersiniz? Şöyle kağıdımızı hafifçe kaldırıyorum. Suyunu kontrol ediyorum. Bir hayli suyunu çekmiş ama çok az su var dibinde ama fasulyem hemen hemen pişmiş arkadaşlar. O yüzden artık ben kağıdımı kaldırabilirim. Şöyle kağıdımızı alıyoruz. Evet, dibinde gördüğünüz gibi hiç su yok arkadaşlar. Şöyle ben salça kullanmadım arkadaşlar, biliyorsunuz domatesin suyuyla pişirdim. Bir hayli pişmiş fasulyem ama şu an çok az sıcak su ekleyeceğim. Biraz da onunla kaynayıp özlenmesi lazım. Ara ara kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi fasulyenin ve domatesin suyunun ne kadar ne bırakacağını bilemediğimiz için kağıdın altından kenarından hafifçecik açarak kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde fasulyem şu an bayağı piştiği için ben daha fazla bekletmeyeceğim. Yani bir taşım kaynasın, yemekle suyu özleşsin, kendini toplasın. Ondan sonra yemeğimiz servise hazır olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimizi bir kez daha kontrol ediyoruz. Oo, çok güzel, harika gözüküyor yemeğim. Suyu da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi böyle oldu. Evet, salça atsaydım biraz daha kırmızı olabilirdi ama tercih etmedim. Şu an sadece domatesin suyuyla pişti ve kendi suyuyla çok az bir su bardağı kadar da sıcak su ekledim. Yemeğim benim hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimin altını kapatıyorum. Ne yapıyoruz? Böyle videoların devamı için kaydet, paylaş, abonelik butonlarını unutmuyoruz arkadaşlar. Bu videolarımın altlarına yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Deneyip de yaparsanız, lezzetlerimi test ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi sizlere afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.